Faizler bugün yine arttı, %50 oldu.
Evet.
Neler söylemek istersin?
Valla söylemek istedim şu. Bunu yine bizim sırtımıza bindirecekler.
Başkasının sırtına binmeyecekler mi?
Yani olan vatandaşa olacak. Maalesef ama vatandaş farkında değildir kardeşim. Çünkü niye? Uyuyan koyun gibiyiz kardeşim. Neden faizi peki artırdılar? Bunun sebebi nedir? Kimde çıkıyor bunun? Zararını kim karşılayacak? Bu ülke
Ne demişti Cumhurbaşkanı? Nas demişti.
ama nas demişti, Nas'ın sonunu getirmesi lazım.
Ama nas unutuldu.
Nas demekle bu iş olmuyor.
Sonu ne olması lazımdı abi?
Vallahi sonu ne olması lazımdı? Faizi madem öyle de sıfırlasın. Faizi sıfırlasın kardeşim. Vatandaş öylece geçimini sağlasın. Şimdi faizi yükseltmeyle bu ekonomi böyle düzelir mi yani? Allah aşkına yani.
Faizin yükseltilmesi demek sizin bizim cebimizden para çıkması.
Cebimizden para çıkması demektir.
Ama faize para var, emekliye, işçiye para yok.
Emekliye, işçiye para yok. Onun için vatandaş bu sefer artık biraz düşünmeli.
Yani bu sefer düşünmeli derken neyi kastediyorsun?
Düşünmeli derken kastettiğim şudur yani.
Seçimi mi söylüyorsun?
Aynen öyle.
Ama şimdi siz vatandaş düşünmeli diyor dediniz ya.
Evet.
Biz bir belediye seçimi yapacağız. Genel seçim yapmayacağız.
Belediye seçimi yapacağız ama bunun 4 yıl sonraya bir kart göstereceğiz. Ve bu bir 4 yıl süreceğini de ben tahmin etmiyorum bir yurttaş olarak.
Anladım. Siz daha önce AK Parti'ye oy verdiniz mi?
Ben daha önce AK Parti'ye oy verdim.
Pişman mısınız?
Vallahi açık ve net söylüyorum, pişmanım.
Başka bir şey daha sorayım abi.
Pişmanım yani.
Cumhurbaşkanı bugün Netanyahu'ya Allah senin belanı versin dedi.
Evet.
Ama Netanyahu'ya bela okuyan Cumhurbaşkanı'nın yönetmiş olduğu ülkenin limanlarından Tel Aviv'e ihracat yapılmaya devam ediyor.
Maalesef gidiyor. Ama bunu araştıran gazeteciler, araştıran şahısları da maalesef cezaevine attıkları için bir korku operasyonu yapılıyor. Ama korkuyor bu vatandaş, herkes özgürce konuşamıyor. Allah'a emanet olun.
Yarın izleyebilirsin.
Ya baba bir dakika bir dakika. Türkiye'nin Cumhurbaşkanına adam küfrediyor.
Evet.
Adam bir dakika.
Küfretmeyecek. Ha.
Adam soğuyor resmen.
Evet, evet.
Küfür ediyor da.
Evet.
Özgürlük yok diyorsun. Ne özgürlüğü arıyorsun ki sen?
Kardeşim özgür bak.
Ne özgürlüğü? Yani var mıydı bundan 30 sene evveli, 20 sene evveli bir Türkiye'nin Cumhurbaşkanına küfür etmek var mıydı ya?
Evet. Şu anda Türkiye'de özgürlük var mı? Bir dakika Türkiye'de. Bir dakika kardeşim.
Sen hangi akıla gidiyorsun ya?
Ya bir dakika, Türkiye'de özgürlük var mı şu anda? Var mı?
He, he, he.
Ben şu anda özgürce burada konuşabilir miyim?
Ya konuşuyorsun işte, konuştun işte, deminden beri konuştun.
Konuşamam. Hayır. Hayır o.
Neyi, daha ne konuşacaktın? Küfür mü edecektin? Neyi konuşacaktın?
Yani onu da bir dakika, onu da mı konuşmayayım? O kadarını da mı konuşmayayım? Ya bir dakika, yani o kadarını da mı konuşmayayım?
Tamam, özgürlük oldu. Yani küfür etmek mi de özgürlük?
Küfür etmiyorlar ki beyefendi.
Ya
Ne diyorlar?
Küfür
küfür yok kardeşim.
Ne?
mü ediyor şimdi beyefendi?
Edenler var, edenler var.
Kim ediyor?
Ya küfür edilmesin diyor beyefendi.
Kim ediyor?
Küfür edilmesin diyor zaten.
Ya
Söylüyor zaten.
Sen şimdi bak, bir dakika, bir dakika.
Edilmesin diyor.
Bak, 100 yıl olmuş Cumhuriyet kurulalı.
evet.
Cumhuriyet kurulandan beri İnönü'den bu tarafa.
İnönü bak ben Atatürk demiyorum.
Abi biz konumuzun çok dışına geldik bak.
Dur dur dur.
Ha.
Ben beyefendiye neyi sordum biliyor musun?
Sen hayatında memnun musun?
Enflasyonu sordum ben.
Bir dakika.
Ben onu diyorum.
Sen emekli misin?
Ben bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir dakika dur, emekli misin? Emekli misin?
Ben emekliyim.
Memnun musun?
Bir dakika, 99 depreminde 90, bak işte emekliyim.
Memnun musun? Memnun musun? Bak memnun musun? Bir dakika. Memnun musun?
Anlatayım sana.
Memnun musun?
Ulan he dur da dur.
Dur.
90 ya iyi de 99 depreminde yurt dışından gelen yardımlarla deprem paralarıyla beraber emeklinin, memurun, işçinin aylığı verildiği zamandan Türkiye'ye yok muydu?
Ya memnun musun diyorum. Ula bir cevabımı ver. Memnun musun hayatında? Evet. Ha.
Hadi.
Ya git işine sen de be.
Konuşma.
Ya <laughs> bak bak işte böyle bak, bak böyle insanlar oldu müddetçe, böyle insanlar oldu müddetçe bizi binip de kamçılayan çok olacak kardeşim.
Açlıktan nefesim.
İşte görüyorum bak cebinde para yok ha. Şu anda belki evine götürecek ekmek yok. Bak bu adamın şu anda bak evine götürecek ekmeği yoktur. Ekmek parası. Kardeşim özgürce konuşamıyoruz.
Abi size soralım. Merhabalar.
Akşama bir ekmek parası var. Bir pide.
Enflasyon pide parası var dedi. Enflasyon faizi 5 puan daha artırdılar amca.
Allah belasını versin.
Nasıl ekonomi? Sende bir pide parası var dedin.
Görülmemiş. Görülmemiş.
Nasıl görülmemiş amca?
Bir ekmek. Çok yukarı.
Sen böyle bir ekonomi mi görmedim diyorsun yani?
Hiç görülmemiş.
He?
Duymadım.
Abi AK Parti reis. Siz düşük ekonomi görmediniz.
Abi merhaba.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim.
Faizler 105 puan daha arttı.
Evet, gözünüz aydın.
%50 aydın oldu.
Sizin gözünüz aydın.
Benim gözüm neden aydın ya? Ben Merkez Bankası Başkanı mıyım?
Gözün aydın, kulakların Manisa.
Manisa.
Evet. Ne yapacağız yani, faiz arttı mı ne olacak?
Ne oluyor faiz artınca?
Ne oluyor?
Sen biliyorsun.
Yani yok, şeytan yattı vallahi bilmiyorum.
Şeytanın yattığı yeri de biliyorsun sen. Ya şeytanın en büyük faiz değil mi?
Biliyorsun? Evet.
He? Değil mi?
Şimdiye kadar tamam. Şimdi bu faizsiz Atatürk'ü de say, Atatürk'ten bu yana faizsiz bir dönem, faizin arttığı düştüğü bir dönem varsa söyle, ben senin ayaklarını öpeyim.
Ya aman aman benim ayaklarımı öpme. Kimsenin ayaklarını öpme ya. Hiç gerek yok. Ekonomin nasıl abi ekonomin?
Faizsiz bir ekonomi berbat. Ha ben de AK Partiliyim, AK Parti'ye oy veriyorum.
Ekonomi neden berbat? Neye berbat ekonomi?
Bir dönem, iki dönem iyi gitti. Üçüncü dönem bozdu, dördüncü, beşinci dönem.
Patinaj, janta gidiyorsun.
Tamam, gene eskisine göre iyi. Gene alım gücümüz var.
Lastik patladı. Alım gücü var.
Var şükür.
Yani 10 bin lira emekli maaşı alan emeklilerin...
Ben 13 binde.
Yok bir dakika, nasıl alım gücü var bir izah eder misin?
Abinin 13 bin işte ondan.
Senin 13. 13 bin dolar mı 13 bin lira mı?
Emekli maaşını nerede yayınlayacaksınız?
YouTube'da yayınlanacak. Sen izle
He. Emekli maaşını, yani emekli bak özellikle altını üstünü çiziyor. Emekli maaşı ne demek? Bir karıyla bir kocaya Yetecek iki kişilik maaşa.
Yetiyor mu? Yeter mi?
Ya yetip yetmediğini demiyorum. Yani devlet ona göre zam. Ben bak emekliyim, ben daha çocuk çocuğum var, torunuma bakıyorum. Ya da torunuma bakmıyorum da torunuma ufak tefek şey yapıyorum.
Sen daha iyi neden geçinemeyesin?
Ya
Mesela senin oy verdiğin, bir dakika abi. Sizin oy verdiniz.
evet.
Milletvekili 100 bin lira maaş alırken sen 13 bin lira maaşa talim ediyorsun. Bu şey midir ya? Hak mıdır bu?
Şimdi bunu kesip kesip yayınlıyorsunuz. Ben söyleyeceğim gene.
Yok yok, kesip yayınlamıyor.
Yok yok, bir dakika bir dakika. Şimdi bir dakika, kesip kesip
Kesip yayınlamıyor. Olduğu gibi yayınlıyor. Kendi
Bak ne diyor sana bak
yayın.
işine geldiği bir konuşma.
adam, duymuyor mu?
Ya boş ver şimdi, beni dinle.
Ben seyrediyorum.
Kesip kesip yayınlamayacaksanız bak ben emekliyim.
Konuş.
Bu telefon.
Evet.
Bu telefon bana çok.
Evet, kullanma o zaman.
Çok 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 fazla.
Niye çok dayı? Niye çok?
Çok çok fazla.
Niye fazla?
Ya niye değil ki?
Rahat, rahat yaşamayı unuttuk, ondan konuşuyorsun herhalde öyle.
Ya yok yok, hayır hayır. Ya ben emekliyim, benim bu telefonla.
Ya dayı bu amcayı konuşturmanız hata ya. Allah'ını
Ya kendi konuşuyor
Ha böyle
seversen ya.
zaten. Zorla konuşturmuyor
CHP'lileri
Ya bunu
ki.
konuş.
konuşturmanız hata ya.
Bak CHP'li dedi sana.
CHP'lileri konuştur ya.
Ya bunu
Bak hala.
Hadi hayırlı akşamlar.
konuşturman hatadır ya. Git Allah'ını seversen ya.
CHP'lileri konuştur.
Ya ne alakası var ya?
CHP'lileri konuştur. Niye? Ben AK Partiliyim.
Ben burada geçiyorum. Ne alakası var ya?
Şükür yok. Kanaat yok, sabır yok.
Ya nasıl şükür yok ya?
Tam ne?
Şükür ne edeceğiz? Kula mı edeceğiz şükür ya?
Karnını doy, aç yattığın gün sabaha kadar şükür etmen lazım.
Ya sen ne diyorsun ya? Ne şükür edersem karnım mı doyacak benim?
Gitme de bir dakika sakin.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Karnının
Ya ben şükür edersem karnım mı doyacak benim? Ya yürü git.
doymadığı gün bile şükür edeceksin.
Ya Allah'ın kitabını seversen bunları konuşturmayın ya.
Abi ben bir şey sorayım sana.
Sor buyur abim.
Biliyorsun faizler bugün, bilmiyorsan hatırlatmış oluyorum.
İnanç şeyi bu.
Biliyorsan biliyorsun. 5 puan arttı.
Buyur abi. Evet.
%50'ye çıktı.
E abicim ne diyelim ya? Aha bunu konuşturursan olacağı bu olur ya.
Faizin artması ne demek?
Faizin artması milletin daha geriye gitmesi demek. Ülkenin daha geriye gitmesi demek.
Faizlerin artması senin benim vergilerimle rantiyeye para akması demek.
Evet.
Emekliye, işçiye maaş artışı vermeyen iktidar faize, rantiyeye veriyor.
Evet. Evet. Aynen. Doğru abicim. İşim var.
Size soralım gençler. Abi sana soralım.
Ya hocam bana sormana gerek yok. Şurada 100 kişi geçiyor.
Olur mu ya, sen vatandaş?
Yok yok 100 kişi geçiyor, bir tanesinin ayakkabı bu bak. Vatandaşın bir ayakkabı yırtık ya tabi bir ayakkabı yok.
Patlak. Patlak. Benim de ayakkabının altı delik. Vallahi
Bir ayakkabı alamayan adamlar ne bekliyorsun?
Söyle kameramanın ayakkabısı yok.
Kameraman da ayakkabısı yırtık. Ne bekliyorsun bunu?
benim de ayakkabının altı delik.
Ne bekliyorsun bundan? Ne bekliyorsun?
Vallahi delindi abi bak. Dün yağmurda gezdim.
Adam ne diyor? Yok ki adam ne diyor? Faizsiz dünya var mı? Ya faizsiz yok da biz 4 sene iyi gittiysek niye ondan sonra kötü gidiyoruz? Bir de dur demenin bir zamanı olacak yani.
Üretim bitmiş.
Ya her şey hoca sen şimdi neyi var ki? Neyi üretiyorsun ki? Var mı bir şey? Biz zeytinyağını Ukrayna'dan alıyoruz. Vermedi, millet kuyruğa girdi. Ya bırak Allah'ını seversen.
Buğday alıyoruz abi.
Yok abi.
Savaşan Rusya ve Ukrayna'dan buğday alıyoruz.
Yok abi böyle bir şey, böyle bir dünya kalmadı artık. Ama biz aptal olduk. Aziz Nesin'in dediği gibi koyun kafalı yani. İş ne yapıyoruz? Biz gidiyoruz. Takıldık bir şeyin peşine gidiyoruz.
Ne olacak peki abi böyle?
Allah neyi? Ne mi olacak? Şu alım gücümüz var diyorlar ya. O hazırları yiyorlar. Bir sene iki sene sonra hep hırsızlık yapmaya başlayacak.
Ben başka bir şey daha hatırlatayım. Ekonomistler şunu söylüyor. Seçimden sonra bir devalüasyondan söz ediyorlar.
Vallahi onu biz bilemeyiz.
Abi faizin %50 olması, 10 bin lira maaşla insanların alım gücünün kalmaması, etin 500 lira olması görünmeyen bir devalüasyon değil mi sence?
Ya şimdi tevelessem var da şurada 100 kişiye sorsan 99 tanesi halinden memnun. Ama akşam eve giderken biz acaba pazardan hangisini ucuz alacağız diye, çürük nerede alacağız diye, çürük nereden alacağız diye onun hesabını yapıyoruz.
Abi halinden memnun diyorsunuz da 22 milyonun üzerinde kişi icralık olmuş.
Vallahi ama yine de sor onlara. Yine de sorduğun zaman onlara ne diyorlar? Eyvah diyorlar. Bizim liderimiz giderse biz mahvolduk diyorlar. Sanki dersin ki başka kurtarıcı yok ülkede.
Ya Hazreti Peygamber vefat etti, gitti, göçtü bu dünyadan, bir şey olmuyor da Recep Tayyip Erdoğan dünya değiştirin de mi olacak ya?
Yo, o peygamberin üstü.
Şaka gibi ya. La şirk bu abi ya.
O peygamberin üstünde öyle şeyler bir şey.
Ama bir dakika abi, şirk bu ya.
Onu ben bilemem. Onu şimdi onu söyleyenler onu tabanlara
Peygamberin üzerinde mi dedin? Yani öyle diyorlar diyorsun.
öyle diyorlar, öyle diyorlar, öyle diyorlar. Adam ALLAH'a inanmıyor. Yani Allah tapar gibi ona tapıyor. Önce Allah sonra o. Yapacak bir şey yok. Yani Atatürk'müş, Matatürk'müş. Onların yanında fiyasko bunlar. Böyle
Son bir sorum olsun abi. 31 Mart'ta yaklaştık. Kime oy vereceksiniz?
nereye? Vallahi şu anda var ya Erdoğan'dan başka şey olsun, teneke olsun, tenekeye vereceğim. Başka bir şey söylemeyeyim. Başka
Daha önce verdin mi Erdoğan'a?
bir sefer verdim. Bir sefer verdim.
Teyze sana da soralım.
Ya sor.
Tamam mı Suat abi? Abi merhabalar.
Merhaba.
Faizler bugün arttı 5 puan daha, 45'ten 50'ye çıktı. 35'ti 40 oldu, 45'ti şimdi 50 oldu.
Daha 100'e kadar yolu var da.
Nas demişti Cumhurbaşkanı.
Uçuyoruz, şaha kalktık. Ayak.
Nasıl bir şey abi? Faizlerin artması şaha kalkmak mı oluyor?
Vallahi bilmiyorum, onlara sormak lazım.
Faizin artması sizin bizim cebimizden toplanan vergilerin rantiyeye akması demek.
Zaten onlar damla damla veriliyordu.
Millete verilmemesi demek.
Şimdi böyle şelale gibi akıyor onlara.
Emekliye artış yapılmıyor, işçiye artış yapılmıyor.
Ya adam yerine sayılıyoruz mu? Adam yerine uçuyoruz ya.
Nasıl ekonomi nasıl abi? Alım gücünüz nasıl?
Süper. Süper.
Süperliğini bir anlatır mısın abi mesela? Her gün manda sütü, manda yoğurdu, pirzola, biftek.
Yerlerde sürünüyoruz. Yerlerde sürünüyoruz. Yerlerde sürünüyoruz. Ha.
İstediğini alamıyorsun.
Alamıyorum tabii. Benim yaşım 56. Emekli olmak lazım, değil mi?
Emekli olmadınız.
Yok, emekliyim.
Emeklisiniz, çalışıyorsunuz.
Çalışmak mecburiyetindeyim.
Ben bak sanki çalıştığınızı biliyormuşum gibi söyledim, çalışıyormuşsun.
Çalışıyorum.
Çalışmazsan ne olur?
Ya mezarımı iyi kazmam lazım şimdiden. 9,5 kaç? 9 lira 10 liradan 80 kuruş mu ne eksik?
Evet. 10 bin lira bile değil.
Şu değil. Bugün
Ne iş yapıyorsun abi çift dikiş olarak?
fabrikada çalışıyorum.
Ev kendinin mi?
Kiradayım.
Bir de kirada.
Kiradayım.
Sen o zaman çalışmasan, ev kira olsa.
Benim kızım var, evlenecek. Ya ne diyorum? Köy kabul etmeyecek. Çadır kuracağız. Hani Kemal Sunal'ın bir tane filmi vardı böyle. Çadır kuruyordu böyle şeyler. Aynı o şekilde yaşayacağız.
Emanetçiyiz. Biz burada emanetçiyiz.
Ne kadar kira veriyorsun abi?
Şu anda 2000 lira kira veriyorum.
Sen ucuz.
Ucuz. Ucuz. Ama ev arıyorum. Yazın değiştirmem lazım. Kızı evlendireceğim. 8, 10 öyle kira diyorlar arkadaşlar.
Nasıl olacak o zaman abi?
Nasıl olacak?
Şimdi 10 bin lira kira vereceksin. Senin maaş almadan kiraya gitmiş olacak. Örnek vererek söylüyorum. Aldığın maaş ne kadar?
Aldım.
Asgari ücret mi?
Asgari ücretin 2000 lira falan üstünde.
19 bin lira da sana kalacak.
Ha, 19 lira. Evet.
Onunla ne alabilirsin?
Niye alır?
Elektrik, su, doğalgaz, telefon.
Ya bitmişik abi. Konuşmaya gerek yok. Yani konuştuğumuz zaman bak orada polis bekliyor, bizi alır.
Ne derler? Ümidin yok mu abi?
Ümit yok. Ümit yok.
Hayallerin yıkılmış durum.
Hayaller yerlerde. Yani
31 Mart'ta bir seçim olacak abi. Kime vereceksiniz?
kime? Al birini vur öteki.
Bu kadar yılmış durumdasınız.
Evet. Birine bakalım ki. Biz bunlar gelmeden önce ben vitrine baktım. Hep diyoruz mesela 5 tane lider var. Diğer Tayyip Erdoğan gelsin. Bir dönem dursun, iki dönem dursun, gitsin. Öyle niyetle. Ben iki sefer mi üç döneme oy verdim ama bu saatten sonra yok. Şunu kesmem lazım böyle.
Teşekkür ederim abi.
Ben de teşekkür